Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün T V'leri. Erşan Yetişir Hipodrom'da bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olmanın mutlu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu dolu bir program ve tabii ki bugün günlerden çarşamba. Yarışların adresi İstanbul Veli Efendi. sekiz koşulu tek altılı bir program ama baktığımız zaman da çok sayıda safkanın katılımı olan zengin bir program. E, bu tip programlarında zaten e, ikramiye anlamında, ikramiyede yansıyanı iyi bir tevzi tabi oluşlayan da e, şimdiden öngörebiliriz en azından. Evet, İstanbul'da hava e, sevgili severler on dört on beş derece dolaylarında güneşli bir hava var. İstanbul için mevsim e, normallerinin üzerinde güzel bir hava. E, bunu hatırlatalım. Tabii ki sentetik pistte yarışlar, sentetik pistinde normal olduğunun altını çizelim. Bize ulaşan şu an için herhangi bir çıkan at ve jokeycisi yok. Bu bilgi de programımızın akışı içinde bizlere ulaşırsa bunları hemen sizlerle anda paylaşırız canlı yayın içinde. Evet, dediğimiz gibi sekiz koşulu program ve bugün de haftanın ilk yarış programıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz çarşamba, perşembe, cuma ve pazar günleri canlı yayına karşınızda oluyoruz. Saat on ikiyi gösterdiğinde saatler. Bugün İstanbul, yarın biliyorsunuz çarşamba, yine yarın perşembe İzmir yarışları, cuma yine İzmir yarışları, cumartesi programımız yok. Yine hafta sonu pazar günü yine İzmir programıyla sizlerle birlikte olacağız. Dediğimiz gibi çok keyifli, güzel programlar artık biliyorsunuz bu hafta sonu cumartesi günü, özellikle e, pazar günü e, artık e, bu yıla veda ediyoruz. E, pazar tesisten itibaren iki bin yirmi dört tabii ki iki bin yirmi dördün de tabii ki gelmesiyle yarış e, takvimdeki programdaki zenginliğin artacağını zaten Daha önceki programlarında sizlerle paylaşmıştık. Birçok is- ismin özellikle çok önemli ekürlerin İzmir'e geldin ama e, tabii şartlarının e, çok kapalı olması e, bazı isimleri tabii ki bazı yarışlara e, tabii ki deklar olsa da koş, koşamıyorlar. Nedeni tabii çok ağır kilolar alıyorlar. Handikap kiloları çok ağır oluyor. Ama dengelenecek olan artık kilolarla e, yılbaşından itibaren de gelecek hafta yani önemli İzmir yarışlarında artık karşımızda olacağız. İzmir gerçekten kış sezonu için müthiş e, yarışlarla karşımızda olacak. Bizler de ekip olarak burada tabii sizlerin karşısında olup elimizden geleni en iyi şekilde özellikle İzmir e, yarışlarında fazlasıyla e, farklılığımızı hissettirmeye çalışacağız ki biliyorsunuz geçtiğimiz hafta pazar günü bu farkı burada yine Yeni Gün e, T V stüdyolarında sizler yapmış olduğum programda, sevgili İdris yapmış olduğumuz programda fazlasıyla hissettirdik. İdris deyim yerindeyse o gün için müthiş performansıyla, müthiş tahminleriyle, oldukça isabetli e, görüşleriyle e, güne damga vurdu. E, bir kez daha arkadaşımıza da e, bu başarısından dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten müthiş performans çizdi. E, Altılıyı çok kolay bir şekilde sizlerle paylaştı. Hep söylüyorum programlarımızda, e, elimizden ne gelirse ekip olarak, çünkü, çünkü ciddi bir ekip olarak çalışıyoruz. E, sahanın içinde olan, e, hipodromda sabahın erken saatlerinde performansları, atların performansları izleyen bir ekibimiz var. Saha dışında yine e, arkadaşlarımız yine e, bu performansı yine e, programlar üzerinden değerlendiriyorlar. Bizler burada tabii ki arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiler, harmanlama, işte konuklarımızın geldiği zaman onlarla birlikte istişarelerimiz sonucunda en iyisini, en doğrusunu sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz ki pazar günü bu gerçekten çok üst düzeye çıktı. Bir kez daha sevgili İdris Ercan'a teşekkür ediyorum o günkü görüşleri ve performansı için. Evet sevgili severler, dediğimiz gibi bugün İzmir, İstanbul'da sekiz koşulu program var. iki de e, altı dışı yarışlarımız var. Tabii ki bu iki koşuya e, iştirak etmek isteyenler, ikili bahis, çifte bahis ve hatta hatta birinci e, dörtlü ganyanı oynamak isteyen sevgili severler oluyor. Onlar için isterseniz ilk, ilk yarışı da siz şöyle bir şekilde, e, bir şekilde paylaşalım sizlerle. İkinci koşu biliyorsunuz aynı zamanda Yedili Plase'nde başlangıç ayağı e, yavaş yavaş da gün üçüncü koşudan itibaren de e, bugünkü İstanbul'da koşulacak, e, Veli Efendi koşacak e, altı ganyanın ilk ayağından itibaren de geniş şekilde yorumlarımızı gerçekleşmeye çalışalım sevgili severler. Geçelim bugün günün birinci koşusuna İstanbul'da maiden bir koşuyla, satış bir koşuyla başlayacak. İstanbul Veli Efendi günün birinci koşusu üç yaşlı Araplar bin üç yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarışta sekiz isim birincilik mücadelesi verecek sevgili severler. üç ve Altınoğlu yine e, safkanların ekürü koşma avantajına sahip olduğunu altını çizelim. Yaptığımız sıralamada bugün için birinci koşuda ben Altın Altın Melike Sultan e, bugün için e, fazlasıyla öne çıkıyor. E, biraz da Yesart'te bu ismi baz alıp e, bu ismin e, isimle birlikte ikili bahisleri değerlendirebiliriz. İkili bahiste ikinci şanslı isim olarak dört numara Batı Rüzgarı'nı sizlere önermek istiyorum. Daha sonra üç numaralı Zagor ve son olarak da yedi numaralı Temmuz, Gül, Temmuz Gülü baktığımız zaman yine dikkat çeken görüntüleriyle bugün için sizlere önereceğimiz dörtlü altı dört üç yedi günün birinci koşusu altı son birinci koşuda sizlere önereceğimiz sıralama sevgili yarışseverler. Geldik günün ikinci koşusu, aynı zamanda bu koşu yedili piyasında başlangıç ayağı Maiden yine e, satış koşuda devam edecek. Yine üç yaşlı Araplar bin üç yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarış ve sekiz isim bu koşuda da birincilik mücadelesi verecek. Bakalım Maiden'e kim verecek? Baktığımız zaman öncelikle ben yine bugün için yedili piyasada bir ismin fazlası ön plana çıktığının altını çizmek istiyorum. Bu isim kim? Bu isim Defne Hatun sevgili severler beş numaralı. E, tebdil tek yazıp bu ayağa geçebilirler. Ama bu ismin olası kötü koşması halinde ben yine dört numaralı Aybenizim'in de yine iyi koşacağının sinyalini zaten hissettirdiğini altını çizeyim. Yine tabii ki tercihi tamamen siz sevgili severlere bırakayım. Ama benim öncelikle sizlere önereceğim isim beş numaralı Defne Hatun olacak sevgili yarışseverler. Bugün İstanbul'da koşulacak. Günün ikinci koşusu yedi piyasında başlangıç ayağında. Evet, geldik günün üçüncü koşusu. Tabii ki altı ayında başlangıç ayağında sevgili severler. Handikap on dört bir koşu. Dişiler ait bir koşuyla altı ayağına ilk startı verilecek. Yine iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarışta tam dokuz isim sevgili yarışseverler birincilik mücadelesi verecek. Bana göre altılı keyifli bir koşuyla e, başlıyor, start alıyor. E, tabii ki birçok isim var e, bu koşuda performansla birbirine yakın ama ben üç ismi diğer rakiplerine göre biraz da ayır, ayırdım ki bu isimlerin başında iki numara Nikolya geliyor sevgili severler. Gerçekten bu isim özellikle son iki yarışta damga vurdu kazandığı yarışlarla. Formu devam ediyor. Bugün için yine Özden Yıldırım etkili bir binici. Ben kazanmasının normal sonuç olacağını düşünüyorum ama ben iki tane de çok ciddi rakip olduğunu altını çizmek istiyorum bu koşuda. Bunlar kim? Bunlar Nine Padora Tank seviye severler. E, e, bu koşuda üç numaralı e, rakip noktasında öncelikle bu ismi değerlendirebilirsiniz. Yine son koşusunu gerçekten çok başarılı performansıyla e, göz kamaştırarak kazanan beş numaralı Sümer Kızıyıp bu koşuda ben noktayı koymak istiyorum. Altı ayının başlangıç ayında beş numaralı Nikolya. Önceliğimiz tabii ki son iki yarışında mükemmel performansıyla zaten bugün favori olmayı fazlasıyla hak etti. Favori noktasında bu ismi sizlere önermek istiyoruz. Daha sonra üç numaralı e, Naima Podora Tanks seviye sever ve son olarak da son koşusunda gerçekten e, güzel bir birincilik elde eden beş numaralı Sümer Kız da bu, koş, bu koşuda e, değerlendirebilirsiniz. Bu arada hemen Süleyman Erbayraktar e, programımıza katkı yaptı. E, kendisine teşekkür ediyoruz e, programımıza yaptığı katkıdan dolayı. Evet, geliyoruz günün dördüncü koşusu İstanbul Veli Efendi'de koşulacak. Altı ayında aynı zamanda ikinci ayağı bana göre günün en zor koşularından bir tanesi. Bir diğer ayak yine günün beşinci koşusu, üçüncü ayakta aynı şekilde bana göre çok zor görüntü veriyor ki tabii ki bu koşuda küçük ölçekler için bir sıralama yapacağım. Dörtlü, alta yine bir dörtlü ama ben her iki ayağında gerçekten çok zor olduğunu, performans olarak birbirine çok yakın isimlerin start almasından herhangi bir farklı bir isimle devreye girebileceğini de hatırlatmasını yapıyorum. Dikkatli oynanması gereken bir ayak ve ben önceliği bugün için idman pistindeki özellikle bu yarış için yapmış olduğu galobunda müthiş performansıyla dikkat çeken yedi numara Pilot Boy'dan yana kullanmak istiyorum. Öncelikle bu ismi altına kartlarınıza yazmanızı sizlerden rica ediyorum. dört numaralı yine Grand Mission sevgili severler. Yine bir diğer şanslı isim olup yine bu koşuda üç numaralı Sopian sevgili severler. Yine bir diğer şanslı isim son olarak Lex Talionis deyip beş numaralı Lex Talionis deyip bu koşuda bu dörtlüyü küçük ölçekler için önereyim ama bu ayak gerçekten günün en zor koşularından bir tanesi. Geriye kalan diğer isimlerde en az bu saymış olduğum dörtlü kadar şanslı. Ben tabii ki küçük ölçekler için biraz daha eledim diğer isimleri ama biraz sonra göreceksiniz. Panoda burada hepsi hakkımı kullandım. Bunu da hatırlatmasını yapalım. Günün beşinci koşu seviyesi handikap bir koşu, handikap on yedi sevgili severler. üç ve yukarı İngilizler yine uzun mesafeli iki bin yüz metre sentetik pistte koşulacak yarışta sekiz isim birinci mücadele verecek. Yine ben bu koşunda çok zor olduğunu ama özellikle bir dörtlü sizler için ayırdım küçük ölçekler için. Bu isimlerin başında ben bugün yine etkili koşmasını bekledim. Sevdiği piste start alıyor ki özellikle uzun mesafeli yarışlarda sonlarda yaptığı etkili stile birçok yarışı lehine çevirdi. Bu isim kim, bu isim kim var? Bağbozumu ben yine bugün Bağbozumundan net bir yarış bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum küçük ölçekler için. Öncelikle bu ismi yazmanın altına kartlarından rica ediyorum. Daha sonra dört numara Ray of Light sevgili severler. Yine artan formüle dikkat çeken görüntüsüyle ikinci sıradan bu isme yine yer vermek istiyorum. Yine e, sürekli oyun içinde olama ama bir türlü istenilen performansı gösteremeyen bugün için ben farklı bir performans e, e, sergileyeceğini düşünüyorum. sekiz numara Adalı'da üçüncü sıradan sizlere önermek istiyorum. Son olarak sevgili severler bir numara Ambargo bu koşuda sizlere önereceğim bir diğer şanslı isim. Son yedinciliğine ölçü almayalım. Ondan önceki yarışları gerçekten çok başarılıydı. Günlük bir sorun yaşayabiliyor safkanlar biliyorsunuz ama bugün sevdiği pist mesafede ben yine bir numara Ambargo'dan da etkili beş bekliyorum ama dediğim gibi geriye kalan diğer isimler iki isim kalıyor. Ben bu iki ismi de gene geniş altı kartlar için değerlendirmesinden yanayım. Ben biraz da e, risk alarak küçük ölçekler için bu isimleri ön plana çıkarıp sizlerle paylaşıyorum. Ama her zaman söylüyorum, tercihi de tamamen siz sevgili severlere bırakıyorum. Evet, geldik günün e, Sevgili severler, yedinci koşusu e, Altılı Ganyan'da yine beşinci ayağına İstanbul Veliefendi koşulacak yarışlarda beşinci ayakta. Şartlı bir koşuyla devam edecek. Şartlı dört, dişilere ait bir koşu. dört ve e, yukarı Araplar yine iki metrelik uzun mesafelik e, sentetik pistte koşulacak yarışta. dokuz isim bu koşuda da birincilik mücadelesi verecek. Ben özellikle İdman pistinde bu hafta için yapmış olduğum muhteşem galobuyla gözleri göz kamaştıran bir ismi risk aldım. E, günün e, bankosu olarak sizlerle paylaş, paylaşmak istiyorum bu ismi. Bu isim kim? Bu isim sevgili severler, iki numaralı Şa- Çağlayan Şelale gerçekten yapmış olduğu galobunu yarışına yansıması halinde bugün kazanması bizim ekip olarak İstanbul'da aldığım bilgilerde normal sonuç olacak. Ama dediğim gibi yine e, burada farklı bir isim kurgunuzda kafanıza varsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Ben iki numaralı Çağlayan Şelale deyip noktayı koymak istiyorum. Kafada karıştırmak istemiyorum. Ben net bir yarış bekliyorum bugün iki numaralı Çağlayan Şelale'den. Evet, son koşu günün sekizinci koşusu, handikap bir koşu, handikap on beş seviyesi sever. Günün son koşusu aynı zamanda beşli bahiste bu koşuda oynamak mümkün. Bunun hatırlatması yapalım. dört ve yukarı Araplar seviye severler. Yine uzun mesafe iki bin iki yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarış. on iki ismin birincilik mücadelesi sahne olacak ki günün en keyifli yarışlarından bir tanesi de bu koşu görünüyor. Bunun altını hemen çizdikten sonra ben özellikle bu koşuda sevgili severler bir ismin fazlasıyla altını çizmek istiyorum. Bu isim kim? Bu isim bir numaralı Hürüçan. Son yarışında gerçekten e, kalitesine yakışır bir yarış sergiledi, kazandı. O yarışından sonra İdman pistteki genel görüntüsü daha da iyi ileri gitti. Ben bugün için yine bir numara Hürüçan'dan çok etkili bir yarış bekliyorum. Yine küçük ölçekler öncelikle bu isme yer verebilir. Tek bir rakip var e, bana göre bu koşuda. Bu isim de sekiz numaralı Dobar sevgili severler. Dileyen isteyenler bu ikiliyi değerlendirebilirler ama bir numaralı Hürüçan'ın yine bir adım önde olduğunda altını özellikle çizmek istiyorum sevgili yarışseverler, sevgili izleyicilerimiz. Evet, sekiz koşu, sekiz koşunun ikisi altılı dışı koşu. Gün üçüncü koşusundan itibaren e, sevgili severler altı ayının birinci ayını geniş şekilde sizlerle yorumladık ve şimdi her zaman olduğu gibi sevgili yönetmenimiz Yağız var bugün yönetmen koltuğunda. Ondan rica edelim panomuz ekranlara gelsin. Bir de panoda tekrar e, tutmuş olduğumuz sıralamamızı sizlerle paylaşalım. Evet, panomuz ekranlarda görüldüğü gibi sevgili severler. Ama ben altı dışı olan hemen iki koşuyu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki ikili bahis oynamak isteyenler, yedi piyasa, yedi piyasa iştirak etmek isteyenler olabilir bu koşuda. Onlar için öncelikle beş numaralı Melike Sultan'ın, e, aklıma Melike Sultan'ın birinci koşuda öncelikli e, tutmuş olduğumuz, e, şans verdiğimiz isim olduğunu altını çizmek istiyoruz. Rakip noktasında dört numara Batı Rüzgarı bugün için net bir rakip olacak. Yine üç numara Zagor ve son olarak da sevgili severler yedi numara Temmuz Gülü bu koşuda sıralamamız altı, dört, üç, yedi sıralamasını değerlendirebilirsiniz. Ama altı numaralı Melike Sultan'ın bir adım önde olduğunu rakiplerinden bunun altını özellikle çizmek istiyorum.
Evet, geldik günün ikinci koşusu sevgili severler. E, alt dışı olan bu koşuyu da sizlerle birlikte paylaşalım. Çünkü bu koşuda biliyorsunuz yedi piyasında başlangıçta. Ben beş numaralı Defne Hatun diyorum. Öncelikle bu ismi e, altını çizerek sizlere, e, sizlere paylaşmak istiyorum. E, küçük ölçekler tek yazıp yedi piyasa hakkını burada tek isimle değerlendirebilirler. Ama rakip noktasında e, farklı e, bölümlerde oyun anlamında ikili bahis oynamak isteyenler veya çifte bahis oynamak isteyenler için de yine dört numaralı Aybede zeminde yine etkili koşmasını bekliyoruz ekip olarak. Bunu da altını çizdikten sonra geliyoruz panomuza. Panomuzda biliyorsunuz bugün sevgili yarışseverler, birinci ayakta e, iki numaralı Nikola Nikolya'yı sizlere önerdik öncelikli isim olarak. Gerçekten müthiş performansıyla göz kamaştırıyor Nikolya sevgili severler. Özcan Yıldırım tabii ki e, biniyor. E, şu anda e, baktığımız zaman senenin en başarılı isimlerinden, hatta baktığımız zaman son on yıla damga vuran e, başjokeylerin arasında ismini sayabileceğimiz Özcan Yıldırım. E, biliyorsunuz e, gerçekten e, Gökhan Kocakaya'nın da artık e, yurt dışına gidip Amerika'da at binme kararı almasından doğru sonra burada tabii ki daha şanslı, e, daha farklı isimler e, üzerinde görüyoruz. E, aynı şekilde e, Vedat Abiş için de aynı şeyleri söylemek gerekiyor ki son zamanında Nevzat Avcı gerçeği ki Mertcan Çelik'i de bunun içine katabiliriz. Ben bu dörtlüden gerçekten e, son e, bu yıla damga vuran isimler olarak bahsedebilirim. Tabii ki bunlara e, iştirak eden kardeşlerimiz olacak. E, dediğim gibi her ne kadar e, dikkatli e, at binerlerse, kendilerine çok iyi bakarlarsa, çok iyi beslenirlerse, e, tabii ki iyi de dinlenirlerse, e, tabii ki bir sporcu olarak yaşarlarsa işte böyle başarılar da peşi sıra geliyor sevgili e, yarışseverler. Bütün genç kardeşlerimize yeni e, apranti okulundan mezun olup daha henüz at binemeyen ama e, sırasını bekleyen kardeşlerimize de çok çalışmalarını, çok çalışmalarını asla vazgeçmemelerini de bir kez daha hatırlatmasını yapalım. Çünkü eğer e, belli bir noktaya gelmek istiyorsunuz, bunun bedeli tabii ki çalışmaktan geçiyor. Çalışmaktan asla, asla vazgeçmişseniz muhakkak size de o gün şanslar verilecek. Önemli olan o çok çalıştığınız günlerde verilen şansı iyi değerlendirdikten sonra zaten teklifler artacak. Belki çok önemli ekürlere gidip at binmeye başlayacaksınız. E, tabii ki o ekürlerin biliyorsunuz önemli safkanları oluyor. Gerek İngiliz gerek Arap atları. Hep grup yarışı koşan atlar. Onlara binmek, onlarla kazanmak tabii ki hem sizlerin e, geleceğinizle ilgili yol haritalarını çizmenize hem de daha e, dikkatli at binmenize neden olacak. E, bu hatırlatmayı da yapayım dediğim sevgili severler, ama başarının anahtarı çalışmak, çalışmak, çalışmak. Bunu bir kez daha altını. Evet, Nikolya dedik. Konumuza ilk şanslı isim Özcan Yıldırım'la bu kez yine start alacak bu ismin kazanması bize göre normal olacak ama ben iki de ciddi rakip olduğunu söylemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi dört numaralı Lime, Lime e, Padora e, Tanks ve diğer isim son yarışında bana göre çok başarılı performanslı beş numaralı Sümer Kız. Bu isimlerle, bu üçlüyle birinci ayağı sınırlandırabiliriz. Görüldüğü gibi ben panoda e, sevgili severler e, özellikle E, <clears throat> bu iki ayağı kapattım. Hepsi hepsi dedim. Ama yine e, sıralamamız işte küçük ölçekleri işte tabii unutmadık. Onlar için de ben e, bir dörtlü bir dörtlü oluşturdum. Bu dörtlünün içinde sevgili severler yine e, yedi numaralı Pilot Boy var sevgili severler. Grand Mission sevgili severler dört numaralı. üç numaralı Sopian sevgili severler. Yine bu koşuda e, son olarak da e, beş numaralı e, Lex Talionis'in de e, çok e, başarılı olmasını bekliyoruz. Panomuzda zaten bu dörtlüye yer verdik görüldüğü gibi sevgili severler. Dediğim gibi iki tane zor yarış geliyor. Bu zor yarışlardan bir tanesi iki numaralı e, üçüncü ayakta Bağ Bozumu. iki numaralı Bağ Bozumu küçük ölçekler için öncelikle değerlendirebilir. Daha sonra Ray of Light sekiz numaralı Adal ki Adal'dan bugün özellikle altını çizmek istiyorum. Çok etkili bir iş bekliyorum. Ve son olarak ağır gösteren Ambargo ama bu dörtlünün içinde kalan diğer isimlerin de yine altıgen kartlar için yazılmasından yanayım. Bunun da altını çizden sonra bir diğer koşuya geçiyor sevgili severlerim. E, bu koşuda da yine iki numara Toygar'ım e, öncelikli bir isim. Özcan Yıldırım idaresinde küçük ölçekler bu isim öncelikle değerlendirilebilir ama Toygar'ımın kötü, koş, koş, kötü koşması halinde açık söyleyeyim bu koşuda da tüm isimler devreye girebilir. Dikkat diyelim, altını çizelim. Zaten panomuzda da hep hakkımızı bu koşudan yana kullandık. Evet, beşinci ayakta panomuzda görüldüğü gibi sevgili severler. Risk aldık. Bu riskimizde özellikle idman pistinde son yapmış olduğu yarış grubunda e, deyim yerinde seyirci deyimle adeta kanatta uçan e, <clears throat> iki numaralı Çağlayan Şelale. Çağlayan Şelale'den biz bugün net bir yarış bekliyoruz. Eğer o yarışını yarışına yansıması halinde zaten kazanması normal olacak. E, bu koşuda da e, bankolarda biliyorsunuz kafa karıştırmayan farklı isimler üzerine gidip yine burada e, acaba sorularını kafanızda oluşturmamak adına da nokta koymak istiyorum. Ben Çağlayan Şelale'ye başlayıp onunla bitirdim ve beşinci ayakta bankomuz bugün görüldüğü gibi e, panomuzda iki numara Çağlayan Şelale sevgili sever. Son ayak sevgili sever baktığımız zaman iki isimle sınırlandırdık ama ben bir ismin biraz daha ön planda olduğunun altını çizmek istiyorum. Bu isim kim? Bu isim bir numaralı Hürüşen gerçekten yapmış olduğu yarışlar. Yine idman pistteki genel görünüşü mükemmel. E, bu ismi de ben bugün yine e, iyi bir yarış koşmasını, hatta kazanmasını bekliyorum. Rakip noktasında da bir isim var. Bu isim de sekiz numaralı Dobar, Dileyen, İsyan, Geniş Altı oynayanlar. Bu ismi de yine altıgen kartlarına e, yazabilir, değerlendirebilir. Yine Fuat e, Taner'i izliyor. E, bu e, programımıza böyle sürekli katkı yapan değerli izleyicimiz, sevgili severler oluyor. Onlara da teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Onların tabii katkıları bizleri çok mutlu ediyor. Dediğim gibi sevgili severler, yarından itibaren İzmir e, yarışları başlıyor. Yarın biliyorsunuz İzmir'de Perşembe, Cuma yine aynı İzmir'de. E, Cumartesi tekrar İstanbul Veli Efendi yarışları, Pazar günü tekrar İzmir yarışları. Yani haftanın bunlar, bu, bu programın dışında üç yarışı İzmir programlarında karşınızda olacağız. Söyledik sezon başında çok iddialı İzmir'de.
İddiamızın arkasındayız. Müthiş bir ekip çalışması. Konuklarımız geliyor. Onlar da burada elinden ne geliyorsa fazlasını sizlerle paylaşıyorlar. İşte pazar günü örneğin sevgili Sercan geldi. Güne adeta damga vurdu. Başladı altı ayağın birinci ayağından son ayağına kadar hemen hemen her yarışta birinci atları ağırlıklı birkaç tane de iki üç atı geldi. Bir isim vardı geçen hafta sizlerle paylaştığımız, özellikle benim çok üzerinde durduğum ve bana göre virajı çok geri döndüğünden dolayı kazanabileceği yarışı kaybeden ama bu kez aynı hataya düşmeyecek olan Coco Jumbo'nun da etkili olmasını, olacağını ve kazanmasını beklediğimin altını çizdim. O da yanıltmadı, sürpriz bir isimdi. E dediğim gibi sürprizlerin fazla olması tabii ikramiyeyi de farklı bir boyuta taşıdı ve yine pazar günü programımızı izleyen sevgili severler kazançlı bir gün olarak geçirdiler, keyifli bir gün olarak geçirdiler. E, her zaman söylüyoruz, bizler programlarımızın hep içinde bu e, özellikle farklı isimleri ön plana çıkarmak için e, özellikle dikkatli oluyoruz. Çünkü birinci, ikinci atları söyleyerek hemen birinci, ikinci atlarla e, her ayakta hiç sürpriz olmayan isimlerin bahsedilmediği bir programda yapmayı düşünmüyoruz. Asla da böyle bir program yapmıyoruz. E, sıfır puanda olsa e, sıralamada mesela diyelim ki on hafta yedinci, sekizinci sırada olsa bunu ön plana çıkarabiliyoruz ki bugün e, biliyorsunuz ben özellikle e, bir ismi e, sevgili severler altıgen ikinci yerde yedi numara pilot boyu fazlasıyla ön plana çıkardım. Gelmesi halde çok sürpriz olacak. Ama İdman pistteki genel görüntüsü aldığımız bilgiler tabii ki bu doğrultuda olduğu için biz de arkadaşlarımızın verdiği bilgiler doğrultusunda bu ismi sizlere günün çok şanslı bir isim olarak sizlere önerdik birinci sıradan. Ama dediğim gibi bizler her zaman bir e, sıralama yapıyoruz. Sizlere bir, bir takım isimleri öneriyoruz ama her programda tekrarlıyorum, her programda yine tekrarlayacağım. Eğer kafanızda farklı isimler varsa biz bugün için o isimlerden hiç bahsetmesek bile bu isimler gelmez anlamında değildir. Vazgeçmeyin. Bu isimleri muhakkak yapmış olduğumuz yorumların içine siz de katarak yine harmanlayarak güzel bir e, kurgu oluşturup e, ona göre altıgen kartlarınızı değerlendirin. Tabii ki bankolar çok önemli. Eğer, eğer kafanızda yine farklı bir banko varsa, eğer bu banko sürprizse e, bunun da e, hemen e, üstesinden gelmeye çalışın. Korkmayın, risk edin. Risk ettiğiniz zaman farklı yerlere farklı isimler yazma şansını da artabileceğini düşünüyoruz. Ben bugün kurguda dediğim gibi özellikle beşinci ayakta yine Çağlayan Şelale e, görüldüğü gibi sizlere banko olarak önerdim. Son ayakta Yürüçen e, yine e, birinci sıradan önerdiğim isim. Dobar yine Pilot Boy ikinci ayakta ilk şanslı ismim. E, bu arada e, üçüncü e, ve dördüncü ayaklarda e, çok zorlu ayaklar olduğunu altını çizdim. Tabii ki sizler için bir sıralama yaptım ama e, geniş ölçekler içinde bu her iki ayağında e, ben bütçe ölçüsünde yeterli bütçeleri varsa kapatılmasına yine öyle çok e, kolay yarış değil.
Ama yine üçüncü ayakta özellikle bir isim ki iki numara Bağbozumu, Bağbozu'nun da mesela çok küçük ölçekler risk edebilirler. Çok sevdiği mesafe, bu mesafeler sonlarda etkili geliyor. Yine aynı yarışını yapması halinde kazanabilir dedikten sonra yavaş yavaş da bugünlük programımızın sonuna geldik sevgili severler. Evet, bugün her zaman olduğu gibi yönetmen koltuğunda sevgili Yağız vardı. Her programda bizlere bu programın çalışmasına büyük katkı yapıyor. Bugün de yine katkılarını yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğimiz gibi İstanbul'da bugün hava güneşli, on dört on beş derecelik bir ısı. Ee, çok da keyifli bir e, gün. İstanbul, e, Veli Efendi, yakın Bakırköy, Mertler, e, Topkapı, <clears throat> yine e, o bölgeye yakın yerlerden e, sevgili severler. O zaman gelip Veli Efendi böyle güzel bir günü, keyifli bir günü yine küçük bütçelerle daha güzel, daha keyifli bir güne çevirebilirler. Adresleri olabilir. Çünkü oksijen deposu biliyorsunuz Veli Efendi İstanbul'un göbeğinde muhteşem yeşillik bir alan, piknik alanlarının da olduğunu ve yine bu burada bunun da büyük bir artı olduğunu ben e, sevgili sever için söylüyorum ki biliyorsunuz özellikle bahar ve yaz aylarında piknik alanı sabahın çok erken saatlerinde hınca atılıyor. Sevgili severler burada dediğim gibi çocuklarıyla beraber gelip hem orada e, piknik hem de yarışları seyrederek günü çok keyifli bir hale getirebiliyorlar. Bugün de öyle bir gün. Dileyen isteyenler İstanbul Veli Efendi'ye gidip bugünü orada yine keyifli bir güne çevirebilirler. Evet, bize ayrılan sürenin bugünlük sevgili severler yavaş yavaş sonuna geldik. Ben programın çalışmasına emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu sağlıklı gün diliyorum. Yarın saatler on iki gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.